Ferit be! Gelirim demiş, hem de seve seve gelirim demiş.
Oy Allah'ım, vallahi mı kız?
Hem de yarın.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun. Hemen, hemen Ordu'nun en güzel otelinden yerini ayırttıralım. Malzemelerimiz zaten tamam, geldi her şey. Menüyü hemen eksiksiz yapmamız lazım. En güzel yemeklerimi yapacağım. Aha menü eksiksiz olacak. Parmaklarını yedireceğim ben o parmaklarını Feridem. Oy kurban olayım. Oy sağ olasın kızım benim. Aa, yaz hemen ha, cevap yaz, cevap yaz. Oy Allah'ım heyecanlandım ha.
Yazdım.
Oy haydi bakalım.
Aa, çok yüksek.
Babacığım mızıkçılık yapma, tak şunu hadi.
Ya kızım benim yükseklik korkum var bilmiyor musunuz? Benim ne işim var gökdelenin tepesinde ya?
Ya hadi babacığım ya, çok eğlenceli.
<clears throat> Baba sen eskiden bizimle eğlenirdin ya. Daha böyle bir gençtin, daha böyle bir çılgındın. Şimdi böyle yaşlandın sen, sana bir şeyler oldu, bir iyice gittin ya.
Ne münasebet ya. Bebeksiyim, erkeksiyim, taş gibiyim. Bu ne ya? <laughs> Çok yüksek.
Devam et babacığım, devam et. Eğer düşecek gibi olursan biz seni tutarız.
Kızım ben yürüyemem burada. Bu nedir? Yürüyemem.
Devam et, devam et. Çok iyi gidiyorsun.
Kızım benim midem bulanıyor. Bu nedir ya?
Ay, aşağı bakma babacığım, aşağı bakma.
Gökçe, Mine neredesiniz? Tutun beni.
Hadi buradayız.
Çok yüksek.
Devam et.
Ya ne gülüp duruyorsunuz be? Çok mu eğlendiniz? Gidin kapıyı açın.
Ben açtım.
Ne oluyor kız? Niye konuşmuyorsun?
Müjdemizi isteriz.
Ne oldu lan?
Boncuğum nerede? Restoranda o. Ne oldu, ne müjdesi?
Boncuğum gelmeden söyleyemem.
Kuzey, Pampa, sana böyle mükemmel hatta mükemmel ötesi bir haberimiz var.
Ay, müjdemi isterim ha, müjdemi isterim. Çok güzel bir haberim var, çok güzel bir haberim var. Oy abi yenge hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş gördük Yıldız. Çok fena, çok müjdeli bir haberimiz var.
İyi durun ha, durun. Benim haberim daha önemli.
Ay çok merak ettim. Neymiş bu müjdeli haber?
Kızımız geliyor.
Ne? O yenge ne dedin sen?
Yıldız. Yıldız. Kız halası oluyor.
Oy Allah'ım.
Oğlum ben de senin gibi kız babası olayım lan.
Pampa hiç merak etme. İp atlama, kuaförcülük, böyle seksek. Bütün oyunları anlatacağım ben sana. Sen mükemmel bir kız babası olacaksın.
Hadi inşallah. Hadi bacım en kısa zamanda darısı başınıza.
Ay Allah'ım, ha bugünleri de gördüm ya. Sağ salim kucağınıza alın. Başka hiçbir şey istemem vallahi.
Ay Yıldız inşallah.
<laughs>
Derler ki kız halaya benzermiş. İnşallah sen gibi böyle pamuk tenli. Ağlayan bir de maviş olur.
Allah tamam ikimizin bileşimi olsun ya inşallah.
Pampa bana bak. Şimdi bende var üç kız. Bir tane de sende olacak Allah'ın izniyle. Sefkus kız voleybol takımını kurarız artık. <laughs> Smaç servis sayı. <laughs> Ya.
Boncuğum sen ne diyecektin?
He, yarın restorana enginar geliyor.
Abi bir dakika, o zaman benim de bir haberim var. Öbür gün de kereviz geliyor. <laughs> Gel buraya, merak etme adam bu ya.
Ay Yıldız'ım ya sen ne yapacaksın restoranda enginarı? Et balık yetmiyor mu?
Ya yok böyle bir şey değil. Yani bu bir gurme, fenomen bir gurme.
Öyle gurme mi olur aşkım? Seni yemişler kolpaduru.
Ya vallahi gurme ya, çok meşhur bir gurme.
Ha şeydir o, sonradan gurmedir. <laughs>
Dalga geçmeyin ha, dalga geçmeyin, ciddiyim ben. Bu çok böyle meşhur bir gurme. Yarın restorana gelecek, yemeklerimizin tadına bakacak, ondan sonra dergiye yazacak. Ondan sonra da restoran müşteri kaynayacak inşallah.
Şimdi benim aklıma şöyle bir soru geliyor burada. Şimdi biliyoruz bunu hepimiz. Enginar karaciğere iyi geliyor. Demek ki ekonomiye de iyi geliyor. Enginar karaciğere iyi gelince ekonomi de... Ha? Demiş. Ha? Tamam ya, öf, yarın daha iyisini bulurum. Şakayı yaparım, tamam.
Aşkım ha kurban olayım, tamam daha iyisini bulma. Şaka falan istemiyorum ben. Gidin adamı havaalanında karşılayın, ondan sonra ağırlayın. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Yıldız Mami, senin bu restoran gerçekten çok kötü durumda mı?
Sorma kızım. Aa böyle var ya sinek aldı yani. Feride buldu bu adamı. Böyle sosyal medyadan buldu. Adam böyle gidiyormuş restoranlara. Yemeği böyle tadıp yazıyormuş. Ondan sonra da böyle restoranlar müşteri müşteri kaynıyormuş. İnşallah bize de faydası olacak.
Ay Yıldız'ım inşallah hadi işler açılır inşallah.
İnşallah.
Tamam aşkım, ben havalimanından alırım onu. Yalnız şöyle bir sıkıntı var burada. Şimdi bu yolcu koltuğunda gelemez. Bunun bagajda gelmesi lazım.
O niye ola?
<laughs> Enginar yiyecek ya. Yiyecek bölümünde gelir diye.
<laughs> Oğlum matematik olimpiyatı gibi bir şeydi, nasıl çözdün lan?
<laughs> Oğlum sen söylerken dinledim. Yani kimseyle ilgilenmedim. Direkt sana odaklandım. Yani söylediğin anda da anladım. Attım beynime. Tam o esprinin sonuna da şak diye yapıştırdım. Beyin bedava yani. <laughs> Gel gel gel. Sen tut.
Tamam ya tamam ha yok olmayacak. Aslında olmayacak. İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum yapmayın. Tamam ben gider karşılarım adamı.
Tamam aşkım. Şaka bir yana biz havaalanında Pampam'la gider karşılarız onu.
Haklı oğlum, Yıldız'dan cıvıtmayalım ya. Kız haklı yani. De bir şey diyeceğim. Bacım bu Enginar Bey'i karşılayacağız. <laughs> Bu adam enginar zeytinyağlı mı salçalı mı?
Ulan sen de bir şey.
Akıyoruz oğlum. Burası espri makinesi gibi olduk vallahi ya.
Ne bileyim ha. Zeytinyağlı herhalde Egeli kendisi.
Ya bak Mavişim hemen şakayı aldı ya.
Yavaş yavaş. Hadi oturak oğlum, hayvan gibi ayakta bekliyoruz saatlerdir ya.
<laughs> Hadi ya.
Hadi geç şuradan.
Ne bileyim işte kızınız oldu falan. Bebek ondan ayakta durduk yani.
Ay gel şöyle geç.
Şöyle uzanayım ben biraz.
Evet, saflara geçildiğine göre rock'n'roll başlıyor.
Karım, karıcığım gel. Gel yanıma sen. Sana bir şey olmaz. Arada kalma gel.
Mine, bir daha benim rujuma dokunmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Dokunmayacak yavrum dokunmayacak. Dokunmayacak annem.
Sen bu ruj için bu kadar delirdin değil mi? Bu ruj için.
Yok kızım yok delirtmedi delirtmedi ha.
Daha da delir. Delir delir. İyi delir.
Mine, bak bana gelme, beni gelme bak.
Yok yok yok. Kurban olayım vazo vazo gitti vazo gitti Kuzey. Ay Allah'ım yapmayın kızlar kurban olayım yapmayın.
O öyle değil.
Yok yok olmaz. Aa, kesmelerim olmaz.
Böyle kırılır.
Ay. Ay oldu. Kuzey.
Sen kaşındın.
Anam koltuğum, koltuğum gitti.
Hocam, hocam gitti ya, hocam ya.
Iska! Iska! Oh! Oy Allah'ım çinilerim. Kuzey çinilerim gitti. Oy çinilerim. Doyamadım. Oy Allah'ım. Kuzey.
Go vermesin.
Uf! Govmirim ula. Govmirim. Oy Allah'ım. Oy oy Kuzey. Ay kurban olayım. Ha şunların masumluklarına bir bakar mısın? Melek gibiler. Sanki dün kavga eden ha bunlar değildi.
Aynen. Uyurken böyle melek gibiler aşkım. Uyandıkları anda püf, o melekliklerinden eser kalmıyor. Bak mesela bir deneme yapalım. Koş kalk. Kalk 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 kalk. Kalk hadi dedenizin evine gidiyorsunuz. Hadi bakayım.
Ne oldu? Bir şey mi yaptık? Ne oldu ya?
Evet Yıldız anneniz size şaka yapmış. Hemen toparlanıyorsunuz, dedenizin evine gidiyorsunuz. Hadi.
Yıldız anne, sen bizi kandırdın mı?
Oy, kız kurban olayım bakmayın ha böyle. Baba şaka edeyim ben hiç gönderebilir miyim ben sizi?
Gönderirsin gönderirsin. Zaten bir işe yaradıkları yok be. Karpuz gibi yatıyorlar burada bütün gün.
Dur ula dur. Böyle mi kaldırılır kızlar? Yatın aşağı cikciklerim siz yatın. Bak böyle uyandıracaksın. Heh, yatın. Heh, uyandırıyorum ben şimdi sizi. Oy benim güzellerim günaydın. Benim pambık kızlarım uyanmış. Aman da günaydın. Benim meleklerim benim günaydın. Günaydın.
Günaydın Yıldız ablacığım.
Good morning Yıldız Mom.
Günaydınların olsun Yıldız annem.
Ay Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Kuzey bakar mısın şunların masumluklarına, pambıklıklarına bir bakar mısın ya? Bunlar minnoş da değil, ne acaba bunlar?
Anne çek, ben gidiyorum, birinciyim.
Yavaş.
Hile yaptı ya.
Yavaş. Ya ne zorluklarla taktım ben o kapıyı.
3, 2,
Allah'ım bir şey oldu. Mine yavrum, Kuzey bir şey yapsanıza bir şey oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu kim üstten sıktı?
Mi?
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ya sen gıcık mısın? Ya sen bilmiyor musun benim tikim var tikim. Diş macunu dediğin alttan sıkılır. Böyle alttan sıkılır alttan.
Ben istediğim yerden sıkarım. Sana ne?
Delirtme beni Gökçe. Ne ara yaptın sen bunu? Ha, ben niye görmedim bu rezilliği?
Dün gece yaptım. Sabahın köründe kalkıp ben birinciyim de tuvalete gitmeseydim bu rezaleti görmezdin Sazan.
İntikamcı. Sinsirella.
Aa, yine bir şey olacak. Kurban olayım bir şey yap, kavga edecekler yine.
Vallahi hiçbir şey yapamam. İkinci round başlıyor. Otur güzel güzel izle canım.
Kaç yaşına geldin? Hala öğrenemedin şu diş macununu alttan sıkmayı.
Ha alttan ha üstten ne fark eder? İkisi de aynı yerden çıkmıyor mu?
Yavrum, bak aha, önemli olan dişlerinizin sağlığı.
Aynı yerden öyle mi? Aynı yerden. Al sana aynı yerden.
Oy.
Acımasını istiyorsan öyle değil.
Böyle vuracaksın. Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki.
Kızlar, kızlar durun yapmayın, kurban olayım bak yapmayın. Haydi yavrum sakince bırakın o yastıkları aşağıya. Kızlar kurban olayım ha bırakın onları gelin benim tüylerimi yolun. Kurban olayım yapmayın.
Senin...
Oy Allah'ım Kuzey bir şey yapsana.
Senin...
Öf! Serbe bırakın şu yastıkları artık, temizleyin şurayı da. Sen karışma! Geç karıştım biraz sanım.
Over misin?
Gomirim ulan, gomirim. Daha bundan beter ne edebilirler ki? Gomirim.
Daha hiçbir şey görmedin aşkım.
Ya oğlum biz buraya kadar geldik de konuya nasıl gireceğiz?
Ne bileyim oğlum ya, ben de onu düşüneyim işte. Olmadı direkt gireriz konuya be, bodozlama olmaz mı?
Aa, hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız?
İyi Feride abla, sağ ol sen.
Aynı. Ya ne diyeceğim, benim bugün çok işim var da. Ben şimdi siparişlerinizi alsam, sonra uğrasam olur mu?
Ama o zaman konuşamayız ki.
Neyi?
Neyi? Neyi?
Bir sorun mu var?
Yok yok, <laughs> niye sorun olsun?
Yok yok ya, ne sorun olacak? Ya biz seni merak ettik de hani bir merhaba falan diyelim dedik. Nasılsın, iyi misin?
Neyimi merak ettiniz tam olarak?
Ömer. Ömer'den haber var mı diye. Onu soruyorsun değil mi bacanak?
Evet, onu soruyorum. Evet.
Hayır yok. Olmasını da istemiyorum zaten.
Ha. Kesin bitti diyorsun yani.
Evet Emin'ciğim, bitti. Ben zaten o mektubu okuduğum zaman size bunu söylemiştim değil mi? Neyse ben siparişlerinizi alayım.
Şey yapalım. Siparişi biz arkadaş gelince verelim. Çok iyidir ya. Vallahi arkadaşımız çok iyidir Feride abla. Hatta tanısan sen de çok seversin.
Evet yani kesin tanışmanız lazım. Yani tanısan çok iyi bir çocuk.
Aynen öyle. O da böyle aynı senin gibi çok böyle aklı başında, çok düzgün, iyi niyetli bir insan. Hatta ne istediğini çok iyi bilen, sevdikleri için fedakarlık yapmaktan asla vazgeçmeyen, çok karakterli, çok iyi bir insan. Dedim ve bir insan lafın üstüne gelirmiş.
Bana bakın, ben sizin karın ağrınızı anladım ama boşuna uğraşmayın, tamam mı?
Oo, hoş geldin Mete.
Merhaba Feride.
Ne oldu? Daha sipariş verecektik. Nereye gideyim?
Hikmet gelir birazdan.
En azından kovmadı. O da bir şey.
Aferin, aferin. Her zaman böyle iyimser olmalısın Mete. Her zaman.
Benim acelem yok ya. Vazgeçmeye de hiç niyetim yok.
Aferin Mehmet'e. Aferin müstakbel bacanağım. Bizim bacanağımız olacaksan üç kuralı asla ihlal etmeyeceksin. Bir, asla pes etmeyeceksin. İki, umudunu kaybetmeyeceksin. Üç, çok hızlı koşacaksın.
Bu çok önemli. Bunu atlama.
Hadi aşkım. Hadi Mustucuk. Yaparsın.
Mustucuk mu?
Hı hı. Hani benim küçükken hayali bir arkadaşım vardı, hatırlıyor musun onu?
Aa, parmak çocuk.
Hı hı. Evet, ben ona Mustucuk diye sesleniyordum. Bu miniyi görünce aklıma geldi.
Oy sen mustucuk musun? Mine.
Hı.
Yıldızman farelerden korkuyu hatırlıyorsun değil mi?
Saçmalama Gökçe, bu fare değil. Hem kuyruğu yok bir kere.
Hadi aşkım aşağı kay. Bak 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 burada ne varmış.
Çok tatlı.
Oy seni yerim. <laughs> Aferin sana. Aşkım sen dinleme teyzeyi. Sen fare değilsin.
Su içmiyor bu.
İçer içer.
Kafasını ısırsam kim ne diyebilir ki şu anda?
Annesi senin burnuna dokunabilir.
Ulan Sefer, ulan Sefer.
Dert? Ay ne bu halin yine?
Ya kızım araba çamura saplandı. Sefer sağ olsun. Yani çıkaracağız derken her tarafımız çamur oldu.
Dedesi, torununla tanışmayacak mısın?
O ne lan?
Ben sahiplendim.
Aa, sen fare mi olacağım büyüyünce? Tipe bak Allah inek gibi bir şey. Kız, Yıldız korkuyor ya fareden.
Ya biliyorum babişko. Ama ne yapsaydım? Bıraksaydım da sokakta mı kalsaydı? Vallahi farelere yem olurdu çocuğum.
Çocuğum mu? Ne çocuğu mu ya? Ne çabuk sahiplendin kızım, ne ara yani?
Babacığım, ya Yıldız Mam fark edene kadar bizle gizlice kalsa, Yıldız Mama da alıştıra alıştıra söylesek olmaz mı? Lütfen.
Yıldız anne geldi.
Eyvah. Hiç.
Oy. Oh hey. Niye dikildiniz böyle? Geleceğimi anladınız, bana karşılama merasimi mi yapıyorsunuz yoksa?
Seni bekliyorduk Yıldız anneş.
Oy senin anneş diyen dillerine kurban oy benim kızım ya. Hey kocacığım sağda aşk olsun. Ben yukarıda seni bekliyorum geleceksin diye gelmişsin hiç haber vermemişsin ya.
Abin yüzünden aşkım arabayı çamura sapladı.
He. Siz bir şey mi saklıyorsunuz benden? Çekilin bakayım, arkanızda bir şey mi var sizin?
Yok canım.
Aşkım ben zaten üstümü değiştireceğim. Gel odamıza çıkalım biz.
Aha! Ula bana kuş mu aldınız? Aa gördüm kafesi oradan. Bana sürpriz mi yaptınız? Tamam artık gördüm. Haydi sürpriz kalmadı. Tamam çekilin bakayım.
Yok.
Ula çekilsenize. Ya çekilin.
Yıldız
Aa! Aa! Fare! Fare! Bu fare Kuzey! Kurban olayım bir şey yap! Allah aşkına! Allah'ım evimizi yiyecek, bizi yiyecek, her şeyi yiyecek!
Aşkım fare değil o, hamster o.
Nasıl hamster? Aha iki tane kulağı var. Dişleri kemirecek, evimi kemirecek. Evimden dışarı atın. Çabuk kurban olayım.
Yıldız anneş. Bak. Bak bu benim gibi. Miniş, yumuş yumuş. Korkma ondan, sev onu. Bak, bak, bak.
Yok yaklaştırma, yaklaştırma. Kuzey tut, tut Allah aşkına. Kuzey lütfen bir şey yap. Tut, tut Kuzey bir şey yap Allah aşkına.
Aşkım onu mu tutayım, seni mi tutayım, kimi tutayım ben?
Çıkar, çıkarın evden. Evden çıkarın. Allah'ım evden çıkarın.
Yıldız anneş, Yıldız anneş. Bak evcil bu. Gerçekten evcil. Kapısını açsam kafesinden bile çıkmaz. Bak inan bana. Bak deneyeceğim şimdi. Olmaz bir şey.
Ne olur?
Ha?
Kuzey! Aa, çıktı! Allah'ım! Kuzey! Kuzey çıktı! Çıktı! Ay Allah'ım bayılacağım şimdi.
Tamam Yıldız, ben sakin olur musun lütfen?
Ay!
Ay ben elimi süremem ki.
Tutarsın sen Gökçe. Ben senin çocuğun, ben niye tutuyorum?
Aha! Aha! Kayboldu. Kuzey kayboldu. Kayboldu. Nerede, nerede, nerede? Aa, kayboldu. Kayboldu. Evin dört bir yanından yiyecek. Evi yiyecek. Kuzey evi yiyecek. Allah'ım! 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 Yardım edin. Nerede? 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 Aa! Ayağıma! Ayağıma değdi. Ay Allah'ım!
Mavişim. Mavişim. Kovir misin?
Hı?
Kovir misin?
Golmerim ula. Golmerim.
Şöminenin içine mi girdi acaba?
Ay. <laughs>